A'dan Z'ye evlilikle ilgili, evlilik öncesiyle ilgili, çocuklarla ilgili, aileyle ilgili, eşlerin birbiriyle tutumuyla ilgili, kız çocuklarına ve erkek çocuklarına bakışla alakalı o kadar yanlış var ki, o kadar. Bu yanlışların hangi birini düzeltmeye kalksak elimizde kalır ve bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapmak zorundayız. Cinsiyet Öğrenme Partisi gibi belki belki ileride daha fazla üzerinde duracağımız konuların aslında bir altyapısına bakmak lazım.
Baby shower.
Nedir bu aşağılık psikolojisi ya? Bizim Türk toplumuna, bizim bu Müslüman topluma bu aşağılık psikolojisi nereden girdi ya? Batı'dan ne görse alıp onu uygulayan bir zihniyet oluşmaya başladı. Sanki onların yaptıkları çok doğruymuş gibi. Anneler günü çok mu doğru yani mesela? Babalar günü çok mu doğru? Ya da kadınlar günü çok mu doğru? Ya da bilmem ne alıyoruz onlardan günleri. Ya bu da yine Batı'nın hayranlığıyla alınmış kapitalist sistemin bize dayattığı işte uygulamalardan bir tanesi.
Anneler Günü için de mi öyle düşünüyorsunuz hocam?
Anneler Günü için de öyle düşünüyorum. Çünkü bizim anneler günümüz cennet annelerin ayakları altındadır dediği günden beri kutlanıyor zaten. Ya, tabii bizim sevgili peygamberimizin hadisi var ya, cennet annelerin ayakları altındadır.
Her gündür.
Bizim o günden beri biz anneler gününü kutluyoruz ama anneler gününün hikayesini biliyor musunuz? Anlatmayayım şimdi burada. Uzun hikaye. Bin, kanserli olan annesine iyi bakamadığı için daha sonradan onun pişmanlığı duyan bir kadının işte annesinin adına kilisede ayin yapması neticesinde daha sonra bunun Amerika'da kapitalist bir sistem haline dönüşmesiydi o.